Merhaba, bugün sizlerle bir Roblox oynuyoruz. Çünkü uzun zamandır Roblox çekmiyorum. Dırırım. Eskiden hep Roblox çekiyordum çünkü Brawl Stars'ı bilmiyordum. Inventörü o bıyık vermişler bana. Tabii YouTuber olduğumu anladılar. Bu nasıl bıyık lan? Çal çal çal. Gözü kapatayım. Yani bu sandıklara basarak ilerliyoruz. Bir de yardımcım da benimle. Nerede lan? Ulan paralı havalı geziniyor. Ben de yardım edeceğim. <laughs> Niye vuruyorum? Ben daha çok vuracağım. Ben daha çok vuracağım diyorum. Onu <laughs> İyi çaldım. Oo, bir tane görev tamamlamışım. Tamamdır. Yeah. Tamam, ben bari birazcık kılıç mı alsam lan? Yok, kılıç alamıyorum galiba. Aga. Benim kılıcım yok. Ben sadece elle mi kıracağım şu kutuları? <laughs> Elimle kırma. Kafana gelir sonra. 150 istiyor ilkinde. Kulasa basacağım. 150 tane toplayayım. Ve bıyık falan alayım. <laughs> Bana da ilk de bıyık çıktı. Ben bıyık sevmiyorum. Ben daha çocuk. Ben daha bebeğim. Yine mi bıyık çıktı ya? <laughs> İki tane bıyığım oldu. Ben çifte kavrulmuş bıyık oldum. Gördüğünüz gibi bıyığım çift. Yani iki tane var. Yani çift demek yani bir yandan bir şey demek, bir yandan da iki tane demek. Hadi 150 tane bir tane para toplayayım. Bu kaç için? VIP için. Yani ben tabii VIP olduğum için girebilirim. Girebiliyor muyum lan? Bekle, önceki bir şopa bakayım. Giremiyormuşum, almamışım. Çünkü ben fakirim. Fakirim. <laughs> Parti oluşturmak için bile şey istiyordu galiba. Neydi? Demek. 13 tane daha demek attığımda büyük buldum. Galiba bir şey oldum. Fresset Umbrek Boxer. Sen görev daha bitirdim.
Bir 15 tane bir para falan toplayayım. Lütfen para verin bana. Para para. Her şey önce zengin olmak gerekiyor. Uf. Ben bunda birkaç tane görev bitiririm herhalde. Uf, görev challenge. Evet, görevi böyle tamamlayabiliyoruz. Ya tabii bundan benden çalmayın. Oyunun böyle bir tane bug'ını buldum. Para bug'ı. Demek görevimizi böyle yapabilirsiniz. Ben burada zenginim. Yok be, bitirdiğimde de görev de bitti. Huh, kılıç verdi, kılıç verdi. Kılıcı bırakacağım. Kılıcı koyacağım. Ne var? Kafama kılıç darbesi yemiş çocuğum be. Ne olmuş? Kafamda kılıç geziyorsa? Kendime bir tane job almayı düşünüyordum ama çekiç alacağım. La diyor. Ben alıyorum tabii ki. Direkt elime mi veriyor ya? Ben beynime kılıç darbesi yedim. O yüzden birazcık aptal öldürülebilirim. Lan bu ne, pet mi bu? Ha, elmasmış. Evet, şuna basacağım doğru. Görev bitti. Görev bitti. Görev bitti. Oo, bandana. Çifte kavrulmuş bıyık olmaktan çıktım. Artık bandanalı iskankarım. İskankarım. Ben zenginim. Ben zengin bir adamım. Ben de ne kadar zengin bir adamım. Artık sizden para istemiyorum. Görev de bitti.
Videoda da az konuşuyorum. Neden? Neden söylüyorum? <laughs> Ya kutumu kır. Kutumu neden kırıyorsun? Ben seni kırarım. Şu benim. Benim o. Göre. Bitti. Kesin o da kılıç falan alamamıştır ya. Var diğer kılıcım kaç TL ona bak. Ya tabii ben de 273 tane param var. Ya ne kadar diyorum ya. Bir 500 param vardır yani. Benim bu kadar param yok. Evet bir şey şurada götürürüm. Ben kel değilim. Ben kel değilim. Ben kel değilim. Ben kel değilim. Üf, dur gideceğim. Ben oraya gideceğim diyorum. Bak elimi hareket ettirmiyorum. Oo, buz şapka geldi. Bakayım kaç veriyor. Kılıcı çıkar şurada. Kafamda meyve var. Kim yemek ister? Tam dibimde kutu falan oldu. Derken o ne? Oraya gideceğim. Evet, burada bir saat sonra gelirim. Oo, ben burada bir sürü görev tamamlarım. Ama hiç görev ama namaç. Bana falan çıktı mı ya? TikTok hesabımı da takip edebilirsiniz. Oley, bir kanalı geri açabiliyorum. Ve yardımcım açamıyor. <laughs> Sen bir coin istiyor musun? Evet. Birinci gün tamamlandı. Kalim. Ve bir videoda <laughs> ne verdi bana? Pet mi verdi? Yoo. Bir şey vermedi kesinlikle. Oo. Bana elmas mı var oyunda? Enchant diyor. Ben bıyığı enchantlayacağım. Bıyıkla bıyığı enchantlayacağım. Bıyıkla bıyığı enchantladığımda çifte kavrulmuş bıyık olmaktan çıktı. Artık daha da güçlü. Enchant. Ablayı. Meyve şapkasını kurtaracağım. Bıyığıma tekrar kavuşmak istiyorum ama bıyığım gözükmüyor. Ne var? Bıyığımı kimse görmez. Bir şey olmaz. Ya daha çocuğum o zaman bıyığımı gizlemek gerekiyor. Peki ne verdin? Ne verdin? Ne verdin? Ne verdiğini istemiyorum. Ben şu küçük kutulardan kıracağım, daha hızlı kıracağım. Küçücük kutu bu kadar mı olur ya? Ben bir gram falan sanıyordum. Kaç veriyor? Ne bunda da 10, orada da 10. Ne değişiyor ki? Anca bir hediye verseler. Mesela bir tane çikolatalı pasta verebilirler. Düzgün. Çok efsane bir şey çıktı. Tabii ki de bu. Kılıç ya da şu bandalyayı çıkarmayacağım. Ya bandalyayı çıkarmak istemiyorum. Kılıç. Exit. Burada kabuğları da güzelmiş.
Keşke yardımcı da burada olsaydı. Ama bekle. Oyun donuyor. Oyun donduğuna göre ve bir videonun daha sonuna geldik. Beni desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın, söyleyemedim. Farklılardan görüşmek üzere. Bye bye.